Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Bu sponsorlu yayınımızda size İş Portföy'ün Sağlık Şirketleri Karma Fonu'nu tanıtacağız. Fonumuzun kodu IKL. Fonumuzu bize İş Portföy Genel Müdür Yardımcısı Hüseyin Bey anlatacak. Ben Hüseyin Bey, öncelikle hoş geldiniz diyorum Hüseyin Bey.
Merhabalar Serra Hanım, hoş buldum.
Şimdi biz fonun biraz yatırım stratejisinden bahsetmenizi isteyeceğiz. Neye yatırım yapmaktadır? Yatırımcılarımıza değer önerisi nedir sağlık sektörleri karma fonunun?
Elbette, memnuniyetle. İş Portföy Sağlık Şirketleri Karma Fonu, sağlık alanında faaliyet gösteren şirketlere veya bu şirketlere servis sağlayan, ürün sağlayan şirketlerin ihraç etmiş olduğu menkul kıymetlere yatırım yapan bir fonumuzdur. Karma fon türünde olup en az %20 oranında borçlanma araçlarına, en fazla %80 ve yine en az %20 oranında hisse senedi kıymetlerine, ki onun da en fazla %80 olabiliyor, yatırım yapmaktadır. Fonumuzun karşılaştırma ölçütünde %70 oranında S&P Global 1200 Healthcare Net Total Return Endeksi, %20 oranında BIST KYD Özel Sektör Borçlanma Araçları Sabit Endeksi, %10 oranında da BIST 100 Getiri Endeksi bulunmaktadır. Karşılaştırma ölçütündeki %70'lik ağırlığından dolayı fonumuz ağırlıklı olarak yabancı menkul kıymetlere yatırım yapmakta ve sağlık alanında faaliyet gösteren şirketlerin gösterdiği performansını katılımcılarına yansıtmaya çalışmaktadır.
Benim burada şimdi iki tane sorum var. Bunlardan bir tanesi Türk yerli sağlık şirketlerine de yer veriyor musunuz? Fonun menkul kıymetleri içerisinde onlar var mı? Bir de karma fon dediniz. Karma fonlarda az evvel söylediğiniz gibi sabit getirili menkul kıymetler de olmak durumunda ya da olmak durumunda demeyelim de onu da bir parça olarak koymuştunuz. Burada da hani bu tahvilleri seçerken özellikle sağlık şirketlerinin çıkartmış olduğu tahvillere mi yer vermektesiniz?
Tabii, çünkü fon yatırım stratejisi itibariyle en az %80 oranında sağlık alanında faaliyet gösteren şirketlerin veya bu şirketlerin servis sağlayıcılarının ihraç ettiği menkul kıymetlere yatırım yapmak zorunda. Dolayısıyla tematik bir fon ve biz bu temayı fonumuza sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla fonumuz %80, hatta ağırlıklı oranda çok daha fazla oranda bu temaya uygun şirketlerden oluşmakta. Tema içerisinde hangi kıymetlere yatırım yapacağımız bizim o anki kendi beklentilerimizle belirlenebilmektedir. Bize fon izahnamesinin sağladığı esneklik çerçevesinde yabancı sağlık alanında faaliyet gösteren yabancı şirketlerin menkul kıymetlerine, yine sağlık alanında faaliyet gösteren Türk hisse senedinin paylarına ve sağlık alanında faaliyet gösteren Türk şirketlerinin ihraç etmiş olduğu özel sektör borçlanma araçları veya finansman balonlarına yatırım yapmaktayız.
Peki Hüseyin Bey, fonun kuruluşundan bu yana getirisi ne olmuştur? Hem de kuruluş tarihini de burada verebilirseniz izleyicilerimiz için bir bunu merak ediyoruz. Bir de bundan sonraki performansı etkileyebilecek faktörler olumlu olumsuz bunlar nedir acaba? Bilindiği gibi pandemi neredeyse sona ermekte dünyada ama bu hani sağlığın biteceği anlamına da gelmiyor. Hani burada olumlu olumsuz senaryolar neler olur?
Fonumuz 22 Şubat 2021 tarihinde ihraç edildi katılma payları. O günden bu yana baktığımızda %124'lük bir getirisi var katılımcılarına. Bu net getiri. 2021 yılı içerisindeki getirimiz %102 civarında olurken bu yılki getirimiz %11.8 seviyesinde gerçekleşti. Aynı dönemde fonun az önce bahsettiğim kıstas ölçütünün getirileri ise kuruluştan bu yana baktığımızda %102, 2021 yılı içerisinde %95, 2022 yılından bugüne kadarki kısmında ise %11.2 seviyesinde gerçekleşti. Şimdi fonumuz ağırlıklı olarak yabancı menkul kıymetlere yatırım yapan bir fon olduğu için yurt dışı borsalardaki bu hisse senetlerinin performansı ve dolar Türk lirasının seyri fonun getirisi üzerinde etkili olabilmektedir. Burada biraz daha karşılaştırma ölçütünde en büyük payı olan %70'lik kısmı oluşturan S&P Global 1200 Healthcare Net Total Return İndeksinin içeriğinden bahsetmek gerekirse bu endeksin %71'i Amerika Birleşik Devletleri'nde işlem gören sağlık alanında faaliyet gösteren şirketlerden oluşmakta. %9'u İsviçre'de bu alanda faaliyet gösteren şirketlerden, %5'i Birleşik Krallık'ta, %4'ü Japonya'da, %3'ü ise Danimarka'da bu alanda faaliyet gösteren sağlık şirketlerinden oluşmaktadır. Dolayısıyla bu 5 ülkedeki sağlık alanında faaliyet gösteren şirketlerin S&P 1200, Global 1200 endeksi içerisindeki payı %92 oluşturmaktadır. Dolayısıyla fonun temel belirleyicisi bu hisselerin performansı ve dolar TL kuru olacaktır. Sizin de belirttiğiniz gibi içerisinden pandemi dönemi geçti. Son 5 yılda baktığımızda bu endeksin dolar bazında getirisi %66 olarak gerçekleşti. Son 3 yılda %40, 4, 2021 yılında %20 civarına gerçekleştirdikten sonra bu senenin Mayıs 17 itibariyle endeks getirisi eksi 7, %-7 olarak gerçekleşmiş durumda. Dolayısıyla geçmiş pandemi döneminde zaten sağlık harcamaları artmıştı ve bu şirketlerin karlılıklarında da artmış vardı. O tarafta bir gelirlerdeki artışla birlikte şirket değerlerinde artış olmuştu. 2022'nin şu ana kadarki kısmı biraz yurt dışı global risk iştahında da tabii düşüş var. Onun endeksler üzerindeki etkisi artı daha önceki hızlı büyümenin kar realizasyonu şeklinde geçiyor. Sağlık hepimiz açısından önemli bir konu olmaya devam edecek. Daha insan oğlunun çözmeye çalıştığı problemlerimiz hala daha ortada. Bunların çözümüyle ilgili araştırmalar devam etmekte. İşte koronavirüs salgını zaten hiç kimsenin tahmin etmediği bir anda ortaya çıkan bir şeydi. Böyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla biz sağlık alanında şirketlerin yatırımcılarına katkı vermeye önümüzdeki dönemde de devam etmesini bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ben kurulalı yaklaşık 15 ay olmuş, 15 ayı da geçmiş. Ne kadar bir büyüklüğe ulaştı IKL, onu merak ediyorum. Yatırımcı sayısı, bunlar nedir acaba?
Sizin de bahsettiğiniz gibi 15 aylık süreç içerisinde fonumuzun büyüklüğü 222 milyon TL'ye ulaşırken toplam fondaki yatırımcı sayısı ise 6912 seviyesine ulaşmış durumdadır.
Kimler için uygun bu fon Hüseyin Bey? Yani risk değeri olarak da baktığımızda hangi tür yatırımcılar acaba bu fona ilgi gösterir?
Bu fon risk iştahı yüksek yatırımcılarımız için uygun. Çünkü içerisinde ağırlıklı olarak hisse senedi yatırımları ön plana çıkmakta. En fazla %80'e kadar çıkabiliyor ama bugün itibariyle baktığımızda fon portföyünün %73'ü yabancı menkul kıymetlerden, ki bunlar yabancı hisse senetleri oluyor, oluşmakta. %21'i özel sektör tahvillerinden veya finansman bonolarından, %6'sı ise ters repo, nakit veya nakit teminat gibi kalemlerden oluşmaktadır. Dolayısıyla hisse senedi oranı yüksek bir fon ve bu hisse senetleri de ağırlıklı olarak yurt dışı borsalardaki hisse senetlerinden oluşmakta. Dolayısıyla risk düzeyi yüksek yatırımcılar için tavsiye edebileceğimiz bir fon.
Evet. Peki biraz da alım satım esaslarından bahseder misiniz? Türk lirası olarak mı alıyor yatırımcılarımız, yoksa dolar bazlı da girebiliyorlar mı bu fona? Biraz da bunlardan bahseder misiniz lütfen?
Fonumuz Türk lirası bazlı işlem gören bir fonumuzdur. Alım satım esasına baktığımızda alım talimatı 13.30'dan önce verildiğinde takip eden ilk iş günü, yani T artı bir valörle işlem gerçekleşmekte. Satım talimatı verildiğinde ise yine 13.30'dan önce verilen talimatlar için geçerli. Takip eden 3. iş günü, yani T artı 3 valörle satım emri gerçekleşmektedir. 13.30 sonrası verilen alım ve satım talimatlarında bu valörler birer gün kaymaktadır. Ayrıca Borsa İstanbul'un, New York Stock Exchange'in ve London Stock Exchange'in kapalı olduğu günlerde de kapalı olan gün kadar işlem valörleri artmaktadır.
Hüseyin Bey, peki fonumuzu almak isteyen izleyicilerimiz hangi kanallar üzerinden satın alabilirler?
İş Portföy Sağlık Şirketleri Karma Yatırım Fonu, İş Yatırım ve İş Bankası aracılığıyla satın alınabileceği gibi Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu üzerinden de aracı tüm kurumlar vasıtasıyla işlem yapılabilmektedir. Bu konuda bu fonumuzla ilgili daha fazla bilgi almak isteyen yatırımcılarımız için www.isportfoy.com.tr adresinde daha detaylı açıklamalar bulunmaktadır. Ayrıca web sitemizde de fon satın almak istiyorum tuşuna basarak yatırımcılar fon alımına yönlendirilmektedir.
Evet, biz de aynı şekilde videomuzun açıklama kısmına Hüseyin Bey'in söylediği bu linki koyacağız izleyicilerimiz. İsterseniz o linki tıklayarak fonu da satın alabilirsiniz. Hüseyin Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Serra Hanım.
Hoşça kalın sevgili izleyicilerimiz.
Görüşmek üzere.